Hayırdır? Annesini kaybetmiş.
Ne diyorsun ya?
Polis peşinde. Cenazede annesini gömmeden alıverecekler.
Şimdi işler değişti.
Neyse başka işler de var bilmediğiniz. Sabah ezanıyla burada olun. Yardım edeceğiz adamın anasını gömmesine, tamam?
Biz.
Ne yapacağız? Polisin önünü mü keseceğiz abi?
Siz gelin. Yapacağız bir şeyler.
Kara dutlu çikolatalı, vanilyalı var. Abi külah bardosuna koydum. Çok çabuk eriyor çünkü.
Gel, gel.
Kızım külahın içine koy dedik ama neyse tamam böyle de olur.
Kavrum benim, gel olsun. Kara tutum, çatal karam. Oh.
Kara tutum, çatal karam. Yıldız hadi, hadi geliver.
Geldim geldim.
Abi benim.
Gel Fatih.
Başın sağ olsun abi. O benim de annemdi.
Hadi.
Bu kim? Üvey kardeşiymiş oğlanın.
Oğlu neden yok annesinin cenazesinde?
Evren Bey.
Bir haber var mı?
Yok efendim. Arkadaşlar dört yol ağzında. Arabası göründüğünde haber edecekler.
İyi.
Evren.
Hı.
Müsaade edeceksin. Abim annesini gömecek.
Bana ne canım, ben polis miyim, zabıta mıyım? Gömsün tabii.
Heh, Ömer.
Oha lan imamı nereden tanıyorsun?
Bizim halı sahadan ya. On numara sol ayağı var.
E ne haber kelebek?
İyi abim senden.
Ya.
Sen mi kıldıracaksın bizim cenazeyi?
Kim sizinki?
Kimdi?
Mehpare Çantay.
Yok, benimki o değil.
Ha. Sen kimi kıldıracaksın?
Bizim tesisat Cemil abi.
Aa!
Ne diyorsun ya? Ne diyorsun ya?
O, sen nereden tanıyorsun ya?
Oğlum sen getirmiştin ya biz ilk taşındığımızda ta. Banyo sorunu yaşamıştık hatırlasana.
Hatırladım, hatırladım. Adam bisikletiyle gelmişti. Çok iyi adamdı. Allah gani gani rahmet eylesin. Ee, hacı sen kıldırsana bizim, şey yapsana.
O ne demek lan?
Bir karışıklık var, bir şeyler var ama anlatacağım ben sana.
Oğlum ölüyle hile hurda olmaz, çarpılırsın.
Tövbe sümme haşa. <laughs> Bizimki biraz hayırlı bir karışıklık.
Bora'nın arabası geliyormuş Evren Bey.
Polis arkadaşlara da haber ver.
Peki. Komiserim, Bora geliyor. Bilginiz olsun.
Yetişemedi mi seninki?
Sana selam söyledi. On ikide katılacağız dedi inşallah.
İnşallah. Çok üzüldüm ya.
Helvan benden.
Sağ ol canım. Hadi.
Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Seyyidül evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Başı sağ olsun.
Sağ ol. Bu iyiliğini hiç unutmayacağım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.